İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Saç tedavilerinde kök hücre uygulaması hakkında merak edilenleri operatör doktor Orhan Alan'la konuşuyoruz.
Son yıllarda kök hücre tedavileri hayatımıza çok e, ciddi oranda girdi. Estetik alanında, kanser alanında, diğer e, hastalıklarda kök hücrelerden yararlanmaktayız. Burada da saç için kök hücre kullanımı fazlaca uygulanıma girdi. Bizim özellikle önerdiğimiz en genç kök hücrelerin bulunup yaratılıp tedavide kullanılması. Örneğin Amerika'da kök hücre bankasından sertifikalı bir şekilde alınan kök hücreler bazı gelişmiş teknoloji firmalar tarafından üretilerek tedavide kullanılıyor. Bize hazır bir şekilde geliyor. Biz de bunu mikrokanallar açarak saça uyguluyoruz. Sonuçları da oldukça iyi. E, bu uygulama sonunda vasküler endotelyal growth faktör dediğimiz faktörleri aktifleştiriyor. Bu da damar endotelini zenginleştiriyor ve saç, saçtaki kanlanma artıyor.
Operatör Doktor Orhan Alan, saç tedavilerinde kullanılan kök hücre uygulamalarının saç köklerini güçlendirdiğini belirtiyor.
Cansız saç kökleri daha canlanıyor. Mevcut saç kökleri güçleniyor. Yapılan araştırmalarda daha kalıcı olarak biliniyor.
Peki bu kök hücreler ev ortamında uygulanabilir mi?
Evet, bu kök hücrelerin ev kullanımı için formları gelmeye başladı artık, dünyada üretiliyor. Burada da yine bunları direkt kişi kendisi saç köklerine uygulayabiliyor. Bu tek başına da olabiliyor. Artı bizim hekimlerin yaptığı tedaviye ilaveten o tedaviyi güçlendirmek için de yapılabiliyor. Saçla ilgili tedaviler genelde erkeklerde daha etkili olduğu biliniyor biliyorsunuz. E, fakat bu tedaviler, e, kök hücre tedavileri kadın erkek fark etmeden her iki cinste de iyi sonuçlar alabiliyor. Tedavi edilen saç derisinin kalitesini artırıyor. Orada ekilen bölgedeki yeni ekilen saçların kalitesini artırıyor. Dolayısıyla saç ekimi tedavisine de çok iyi destek verdiğini biliyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.